Gençler merhaba. Bugün Limit TYT biyoloji sorularını çözüyoruz. İlk sorumuz 15. soru. Tunahan hücre bölünmesine ait bir evreyi mikroskopta inceledikten sonra bu evrenin şeklini tahtaya çizmiştir. Şimdi evreye bakıyoruz. 6 kromozomlu bir yapı ve burada homolog kromozom ayrılması var. O zaman mayoza ait bir evre. Hatta mayoz 1'in anafaz 1 evresi. Çünkü burada homolog kromozomlar birbirinden ayrılıyor. Mayoz geçirdiğine göre bu hücre 2N kromozomlu ve kromozomları saydığımızda 6 tane kromozom sayabiliyoruz. Tuna'nın arkadaşlarına bu şekil hakkında yaptığı aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Hemen bakıyoruz. A seçeneği mayoz 1'e ait bir şekildir. Evet, mayoz 1'in anafaz 1 evresi. Anafaz 2'deki kromozom sayısına eşit sayıda kromozoma sahip bir evredir. Bu öncül de bizim için doğru. Mayoz 1 sonucu 3 kromozomlu hücreler oluşacak. O 3 kromozomlu hücreler anafaz 2 evresinde geçici olarak kromozom sayısını 2 katına çıkaracak. Bunun temel nedeni de kardeş kromatitlerin ayrılmasından dolayı geçici bir kromozom artışı görülüyor. Çünkü her kromatit ilerideki hücrelerin kromozom sayılacağından. Bu da doğruydu bizim için. C seçeneği crossing over'ın gerçekleştiği evredir. Yanlış. Crossing over profaz 1'de gerçekleşir. Bu evre bizim için anafaz evresiydi. Devam ediyoruz. Ana hücrenin kromozom sayısı 2N eşit 6'dır. Evet. 2N eşit 6. Bu evrede sentromer bölünmesi gerçekleşmez. Evet, bu da doğru. Bu evrede homolog kromozom ayrılması gözlenir ama mayoz 2'de anafaz 2'sinde sentromer bölünmesi gözlenir. Cevabımız C seçeneği. 16. soru, kız böcekleri sudaki gelişim dönemlerinde oksijen azalmasına çok duyarlıdır. Yani burada oksijen azalması kız böceklerinin gelişimini olumsuz etkileyecek ve sayıların azalmasına neden olabilecek. Buna göre ifadelerinden hangileri söylenebilir? Hemen birinci öncüle bakıyoruz. Bu böceklerin bulunduğu su ortamı oksijen bakımından zengindir. Evet, zaten yukarıdaki açıklamada oksijen azalmasına karşı duyarlı olduklarına göre bol oksijen bulunan su ortamında yaşamaları lazım. Birinci öncülümüz doğru. Bu böceklerin ekolojik toleransı çok yüksektir. Şimdi ekolojik toleransının yüksek olması yaşadıkları alanın ya da yaşadıkları aralığın daha yüksek olması demektir. Oksijenden çok fazla etkilenmemesi demektir. Ancak biz bakıyoruz burada yukarıdaki açıklamaya göre oksijenin azalması hemen kız böceklerine karşı bir tepki oluşturuyorsa bu böceklerin de toleransının düşük olduğunu bize gösterecektir. Bu öncülümüz yanlış. Geldik üçüncü öncüle. Bu böcekler sudaki indikatör türdür. İndikatör tür şöyle demek, değişen çevre şartlarından etkilenen türlerdir. Hatta ilk etkilenen türlerdir diyebiliriz. Burada oksijen azalması bu böceklerin sayısında farklılık göstereceğinden dolayı sudaki indikatör tür bizim için olabilir. Evet, bu öncül de doğrudur. Cevabımız D seçeneği.
17. soru, bir hücrenin plazma zarının yapısına katılacak olan glikoprotein molekülünün sentezlenmesi için aşağıdakilerden hangisi zorunlu değildir? Şimdi hücre zarının yapısında bulunan bir molekülü istiyor bizden ve aklımıza şöyle gelsin, tüm hücrelerde hücre zarı vardır, glikoprotein vardır. Burada prokaryot ve ökaryot hücreleri düşünerek gideceğiz. A seçeneğine bakıyoruz. Enzim sisteminin bulunması. Evet, bu zorunludur. Hem prokaryot hem ökaryot hücre için ribozomla birlikte enzim sentezinin yapılması lazım ve bu enzim sentezinin yapıldığı sistem bulunmak zorundadır sonuçta. Glikoprotein sentezi için gerekli bir enzim var. ATP kullanılması evet yine zorunludur. Glikoprotein büyük bir yapı oluşturma demektir. Dehidrasyon sentezi gibi düşünüyoruz ve burada illa ATP kullanılacaktır. Bu da zorunludur. Ribozoma sahip olma, protein bağlanıyor glikoza ve bu proteinin ribozom tarafından üretilmesi lazım. Bu yüzden ribozoma sahip olma durumu var. Yine prokaryot ve ökaryotlarda hala bunlar ortak bu üç seçeneğimiz. Geldik D seçeneğine, DNA molekülüne sahip olma. Protein için gerekli şifreyi DNA'nın vermesi lazım ve DNA şifre verince gerekli protein üretilir. Bu da zorunludur. Golgi organına sahip olma. Bu ökaryot bir canlıda varken prokaryot bir canlıda yok. Prokaryot canlıda Golgi organeli olmamasına rağmen glikoprotein sentezi gerçekleşebiliyor. O yüzden zorunlu değildir. 18. soru, renk körlüğü X kromozomuna homolog olmayan segmentinde taşınan çekinik bir özelliktir. Aşağıdaki soy ağacında renk körü bütün bireyler taralı olarak gösterilmiştir. Buna göre soy ağacındaki numaralandırılmış bireylerden hangileri genotip kesin olarak bilinemez? Renk körlüğü X üzerinde küçük genlerle taşınırdı ve X üzeri küçük R gördüğümüz zaman hastalıklı gen aklımıza gelirdi. Şuradaki birey erkek birey ve neymiş? Renk körüymüş. Hemen buradan yukarıya doğru çıkarak Y'yi babasından almış, X'ini annesinden almış. O zaman annede bir tane küçük R var. Ancak taralı olmadığı için annenin diğer X'i büyük R'li olacak. Baba sağlam, büyük R vardır. Şimdi buradan yola çıkarak bu kızın annesi ve babası üzerine yorum yapalım. Babadan bir tane X almış, baba taralı değilse babada büyük R var, yanında bir X var. Anne sağlam, büyük R var. Kızdaki küçük R anneden gelmiş demek. Bu yüzden ne oldu? Annede küçük bir R var. Şimdi 6 numaralı bireye bakalım. Diğer kısımlar bir de 5 numaralı bireye bakalım. Şimdi anne ve babaya bakıyoruz. Bu erkek çocuk sağlam ise anneden büyük R almış, babadan Y almış. 6 numaralı bireye bakıyoruz. Annesi büyük R, küçük R, Babası büyük R, Y. Şimdi bu bireyin kız çocuklarından ya da kız çocukların genotipi büyük R büyük R diye veya büyük R küçük R olabilir. Buradaki kız çocuğu için de biz sağlam ancak homozigot sağlam mı, heterozigot sağlam mı yorumunu yapamıyoruz ve 6 numaralı bireyin genotipini tamamen kesinlikle belirleyemiyoruz ve bizden kesin olarak bilinemez dediği için A seçeneği cevabımız olacak. 19. soru. Covid-19 olarak adlandırılan salgına neden olan koronavirüsün 4 suşu yaygın soğuk algınlığı vakalarının yaklaşık 5'te 1'inin sorumlusudur. Pek çok kişinin bu virüsün daha hafif türleriyle daha önce karşılaşmış olması muhtemeldir. Koronavirüs hem insanlarda hem de hayvanlarda bulunabilen büyük bir virüs ailesinin bir parçasıdır. Bazı insanlara enfekte edilebiliyor ve yaygın olarak basit soğuk algınlığı ya da MERS ve SARS gibi çok ciddi hastalıklara neden olabiliyor. Koronavirüsün tek iplikli RNA virüsü olduğundan bize bahsediyor. RNA virüsüymüş. Bu virüsler RNA molekülünü çoğaltırken tipik olarak hücrelerin DNA kopyalarken kullandığı hata düzeltme mekanizmasına sahip değiller. Yani RNA virüsleri hatalarını DNA gibi düzeltecek yapıya sahip değiller. Bundan bahsetmiş ve sonra koronavirüsün hızlı yayılmasının sebepleri arasında faktörlerden hangileri sayılabilir demiş. Yani neden bu bu kadar hızlı yayılabiliyor? Şimdi bakıyoruz. Birinci öncülümüz mutasyona uğrama ihtimallerinin yüksek olması. Evet, virüsler mutasyona uğrar ve mutasyona uğradıkları için kolayca yayılma eğilimi gösterebiliyorlar. Bu da bizim için doğru. Erken tanımlanması. Erken tanımlanmış olsaydı belki bu kadar hızlı yayılmasını çok fazla sağlamaz, yani yayılması bu kadar gerçek olmazdı. Bu yüzden bu öncül bizim için doğru olmayacak. Üçüncü öncül bir konakçıdan başka konakçıya geçebilmesi. Evet, virüslerin hızlı yayılma nedenlerinden biri de budur. Konakçılar arasında hızlı bir yayılış gösterdiklerinden dolayı hızlı bir yayılma da gösterebiliyorlar ve tek çeşit nükleik asite sahip olmaları bu virüslerin genel özelliği ama tek çeşit nükleik asite sahip diye hızlı bir yayılma göstermiyor. Bu öncül de bizim için yanlış. 1 ve 3 B seçeneği. Geldik 20. soruya. Polisakkarit çeşitleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A seçeneğine bakıyoruz. Glikojen memelilerin kas ve karaciğer üzerinde depolanır. Evet, bu doğru. Memelilerde glikojen kaslarda ve karaciğerde bulunur. Nişasta ve selüloz aynı enzim çeşidinde sindirilir. Yanlış. Nişastanın sindirimi için amilaz, selülozun sindirimi için selülaz enzimi gereklidir. Eğer aynı enzim tarafından sindirilseydi İnsanlar selülozun sindirimini de gerçekleştirebilirdi ancak böyle bir yapı yok. C seçeneği nişasta lökoplast organelinde depolanır. Evet, bitkide bulunan bir plastit çeşidiydi. Nişasta dönüşümünü depolanmasını sağlıyordu. Kitin mantarların hücre duvarının yapısında bulunur. Evet, kitin polisakkariti mantar hücre duvarında bulunurdu. Selüloz ile nişastanın yapısındaki glikozit bağının çeşidi farklıdır. Evet, biraz detay gibi olmuş. Aynı glikozit bağ çeşidi yok ne yazık ki. Çünkü farklı glikozit bağ çeşitleri var. Alfa, beta glikozit bağları var. Bu yüzden bu öncü de bizim için doğru. B seçeneği yanlış. Böyle bir enzim aynı diyemiyoruz.